HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz abi, merhaba.
Merhaba abi, iyi yayınlar diyelim.
İyi yayınlar abi, teşekkürler. Bir haftayı daha tamamladık. Biraz önceki derbi maçla. Keyifli de bir maçtı. Abi kahin misin diyeceğim sana yeniden. 2-2 dedin. 2-2'yi yakaladı takımlar. Maç 2-2 bitti.
Keşke böbreğimi satıp iddia oynasaydım da hani <laughs> bütün borçları kapatsaydık. <laughs> Şöyle. <laughs>
Ya ben de 3-2 demiştim. Hani Fenerbahçe ama Fenerbahçe'ye değil de Beşiktaş'a sanki 3-2 oluyor gibi oldu. Son dakika bir direkten dönen top var. Ama şu keyifli bir maç oldu.
Evet.
Hani tarafsız bir kişi bu maçı izlese keyif alırdı. Bence iyi bir maç oldu. Yani ritmi, hızı iyi bir maçtı.
Yani iyi maçtı ama yani Beşiktaş bir tık daha iyiydi. Beşiktaş bence biri galip gelecekse bu Beşiktaş olmalıydı. İki tane de direkten topları var yani biliyorsun.
Evet. Hı hı, hı hı.
Bir ilk yarıda Ghezzal'ın frikiği var. Bir de ikinci yarıda son maçın sonunda Batuhan'ın var hani.
Hı hı.
Yani biraz kısmetsizlik Beşiktaş adına. Bu kadar gelmişken galip gelebilirlerdi. Yanlış kadro seçimleri var.
Hı hı.
Maalesef her iki takımda da var. Yani Beşiktaş'ın Necip'le başlaması.
Hı hı.
Yedekte 3 tane orijinal stoper dururken Necip'le başlaması stoperde enteresan yani. Hani hakikaten enteresan.
Evet.
Fenerbahçe'de zaten hiç konuşacak hiçbir şey yok. Vitor Pereira yani kendini kovdurmaya çalışıyor tazminat alıp gitmek için. Hatta Brezilya'da bir takımla anlaştığını da söylüyorlar ama hala beceremedi. Bakalım yüksek ihtimal artık becerecek gibi görünüyor.
Abi maç içinde birkaç kamera görüntüsü vardı. Takım hani 2-2, takım orada içeride savaşıyor. Belli futbolcularda bir şey var. Pereira kenarda gülüyor, oturuyor, hiç ayakta değil. Yani dediğin gibi maçın içinde olmadığı çok belliydi Pereira'nın.
Yani biz maçı kazanmak için her şeyi yaptık dedi. 90+1'de 90+2 miydi? Valencia'yı aldı oyuna.
Valencia'ya
Yani hani ya tamam Valencia 1,5 aydır oynamıyor da kardeşim al 70'te 75'te 80'de al. Hadi 80'de al yani hani.
Aynen.
Ya da sen İrfan Can'la başlamıyorsun.
Aynen, aynen.
İrfan Can sakat değildi ki. İrfan Can cezalıydı.
Aynen, aynen.
İrfan Can da en son oynadığı zaman takımın en iyilerinden biriydi ki en iyisiydi hatta biliyorsun. Ama işte yani olay farklı.
Evet, evet.
Ben samimi söylüyorum. Ben Pereira'nın net bir şekilde kendini kovdurmaya çalıştığını düşünüyorum. Pereira gibi, Şumudiki gibi adamların artık bu ülkede para kazanmaması lazım. Bak çok samimi söylüyorum. Artık bunların para kazanmaması lazım.
Evet.
Bunlar sırf soyguna geliyorlar.
Evet, evet.
Soyuyorlar gidiyorlar. Soyguna geliyorlar, soyuyorlar gidiyorlar. Bu kadar yani. Başka bir şey yok yani.
Aynen öyle. Neyse, 17. haftayı tamamladık. Şimdi 18. hafta hemen hafta içi, hafta arası diyelim bir fikstürümüz olduğu için hemen bu akşamdan biz de yayınımızı hazırladık. Şimdi 18. haftanın maçlarını değerlendireceğimiz yayınımız olacak. İçeriğimize geçebiliriz istersen.
Şunu söyleyelim. İlk maç Salı günü saat 5'te arkadaşlar. Bir Antalya Kasımpaşa bir de Başakşehir Giresun maçlarıyla başlıyor.
Evet.
O yüzden biz yayını zaten bugün yapıyoruz. Sakat cezalılarda belki atladığımız, unuttuğumuz olabilir. Kendi çapımızda Yavuz'la beraber böyle cezalılara bakmaya çalıştık takip ederek.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç tane şu anki cezalı çıkarttık ama sakatlar olabilir. Gene hani siz dikkat edin diyelim. Yani takip edin diyelim yani.
Bir de ödülümüz var malum. 200 TL'lik ödülümüz. Geçen haftaki birincimiz Bakavaka takımıydı. Eğer bu hafta yine kendisi birinci olursa kendisine 200 TL ödülümüz olacak. Onun dışında bundan sonraki ilerleyen haftalarda 2 tane hafta birinciliği alan takımımıza ilk kim alırsa ona 200 TL ödülümüzü veriyor olacağız. Bunu da hatırlatalım.
Evet, bunu sabitledik gibi artık. Yani daha değiştirmeyi düşünmüyoruz yani şu anda.
Evet.
Sene sonuna kadar.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Buyur abi, başlayalım.
Ve abi maçlara geçmeden önce bir yorum var sanırım. Evet, Mehmet Doğan, maç tahminleriniz ve yorumlarınız çok başarılı, tebrikler demiş. Eyvallah. Teşekkür ettik.
Eyvallah.
Abi ilk maçımız Antalya Kasımpaşa maçı. Antalya malum önce Trabzonspor'u yendi. Uzun bir aradan sonra ilk mağlubiyetini tattırdı Trabzonspor'a. Geçtiğimiz haftada, yani bu hafta daha doğrusu, son dakikada bir gol yedi Konyaspor'dan ama maçta öyle fena bir oyunda oynamadı. Şimdi Kasımpaşa ile kendi sahasında oynayacak. Nuri Şahin'in serüveni nasıl devam edecek sence bu maçta?
Yani Kasımpaşa'da bir kaos var. Teknik direktörle yolları ayırdılar biliyorsun Hakan Kutlu'yla.
Evet. Evet.
İyi gitmiyor Kasımpaşa. Şu an ligin en kötü 2-3 takımından biri. Antalya'da senin dediğin gibi Nuri Şahin de o havayı yakaladı. Ben Antalya açısından çok sıkıntılı bir maç olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. Burada tavsiye edeceğimiz oyuncularda zaten kaleci de aldık. Bofin.
Evet.
Savunmada Bünyamin ve Veysel ikisi de böyle gol bulabiliyorlar. Hatta Bünyamin geçen hafta önceki hafta ne gol bulmuştu yani böyle yakın zamanda da bulmuştu.
Evet.
Veysel de biliyorsun gole yakın bazen duran toplarda buluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Mukayru var forvet oyuncusu ama orta saha görünüyor sosyal ligde.
Evet.
Bu da aslında iyi bir avantaj.
Evet.
Bir de Doğukan var. Bu oyuncuları önerdik biz burada.
Aynen. Şimdi eğer Mukairu'yu tercih edecekseniz Batuhan abi senin de dediğin gibi orta saha göründüğü için belki dizilişinizi bile işte 3-5-2'ye çevirmeniz gerekebilir. Hani çünkü onu forvet gibi düşünüp iki tane orta saha Antalya'dan almış olabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Ve bir diğer maçımız Başakşehir Giresunspor maçı. Giresunspor iyi yolda gidiyor, devam ediyor. Kendi sahasında Altay'ı çok net bir galibiyet alarak 3-1 mağlup etti ve iyi de bir futbol oynadı. Kendine güveni gelmiş Giresunspor'un ki lig başından beri aslında en az gol yiyen takımlardan birisi. Şimdi Başakşehir deplasmanında yorumunu alalım abi.
Yani Başakşehir'i favori görüyoruz çünkü Başakşehir çok fit durumda. Yani bu hafta Galatasaray maçında belki Emre Belözoğlu biraz oyuncu değişikliklerine geç kaldı.
Hı hı.
Yanlış müdahaleler de yaptı gibi görünüyor ama iyi bir takım, diri bir takım ve formda oyuncuları var.
Hı hı. Hı hı.
İşte buraya Edin Visca'yı yazmadık mesela bu hafta.
Evet.
Normalde Edin Visca yıllardır Başakşehir kendi sahasında kimle oynarsa oynasın mutlaka yazarız. Yani yazarız demeyeyim, yazar herkes diyeyim ben o anlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bu hafta yer vermedik ona. Okaka'nın ileride, orta sahada Chadli'nin, savunmada Hasan Ali Kaldırım'ın ve defansta Muhammed'le burayı kapattık. Bu şekilde düşündük biz.
Hı hı.
Giresun açısından baktığımızda dediğin gibi taş gibi takım. Kesinlikle pes etmiyorlar ki bu hafta Altay'ı gerçekten iyi yendiler. Böyle yani ezerek yendiler diyeyim.
Hı hı.
Giresun'dan da illa bir oyuncu alınacaksa her zamanki gibi orta sahada Diabete gerçekten bu sene iyi durumda, formda ve duran topları da kullanıyor. Diabete alınabilir. Ama biz burada yer vermedik.
Evet. Abi dediğin gibi burada Giresun'dan da bir tercih belki yapmak istenilebilir ama Başakşehir formda ve iyi gidiyor. Bu maçı da almaya daha yakın taraf. O nedenle Başakşehir'deki futbolcular daha öncelikli olarak tercih edilebilir bence de. Ve Adana Demir Galatasaray maçı. Fatih Terim yuvasına gidiyor diyebiliriz. Ama çok keyifli ve iyi seyredeğer bir maç olacağı kesin.
Yani iyi maç bekliyoruz. Bu maç şöyle programa bakıyorum ne zamanmış diye. Salı günü akşam 8'deymiş. Galatasaray maçıyla Trabzon maçı aynı saatteymiş.
Hı hı.
İzlenecek maçlardan biri. Adana Demir açısından baktığımızda niye Balotelli niye yazdık? Balotelli büyük maçlarda kendini gösteriyor.
Hı hı.
Buna hatta bu sene İstanbul'da deplasmanda Beşiktaş maçında zaten ilk şahit olmuştuk. Trabzon deplasmanında da aynı şekilde. Bayağı iyiydi, hırslıydı.
Hı hı.
Her pozisyonun içindeydi, öyle söyleyeyim. O yüzden Balotelli'ye yer verdik. Galatasaray'da da Kerem Aktürkoğlu tamam bu hafta da iyi oynadı ama skora katkı yapamadı. Ama Galatasaray'da skor deyince aklımıza ilk forvet oyuncuları gelmiyor.
Hı hı.
Ne Mustafa Muhammed geliyor ne Diagne geliyor. Direkt aklımıza Kerem geliyor.
Hı hı.
Ki zaten Kerem'i de almak çok mantıklı görünüyorum.
Evet.
Maça baktığımızda da yani şu maçta sanki Galatasaray bir tek önde, Galatasaray maçı kazanacak diye düşünüyorum ben.
Ya Galatasaray bu hafta da aslında baktığında hani bir yorumumuz vardı. Avrupa futbolun yani UEFA'da Avrupa Ligi'nde oynadığı futbolu oynayıp 1-0'la bu maçı alacak dedik ama beraberliği kurtarabildi. Ama diri diriydi Galatasaray. Kötü bir futbol oynamadı.
Evet.
Yani maç boyunca mücadelesine devam etti. Şimdi Adana Demirspor deplasmanı da zorlu olacaktır kesinlikle ama Galatasaray iyi yolda bence. Hani futbolcuları genç ve geleceğe yönelik yaptığı transferler var. Bu transferler yavaş yavaş takıma oturuyor. Zamanla daha da derli toplu, daha kendine güvenen bir oyunu oynayacaktır Galatasaray. Bu maçta o maçlardan bir tanesi. O yolda oynayacağı maçlardan bir tanesi olacak bence de.
Kesinlikle abi.
Ve sıradaki maçımız Altay Trabzonspor karşılaşması. Trabzonspor bir önceki hafta Antalyaspor mağlubiyetinin ardından kendi sahasında Hatayspor karşısında galip geldi. İlk yarıda bulduğu gollerle maçı bitirdi diyebiliriz. İlk yarıda bayağı etkindi aslında. İyi bir futbol oynadı. Ancak ikinci yarı hemen ilk başından itibaren biraz böyle sendeledi. Birkaç pozisyon verdi. Orada da Uğurcan yine sahneye çıktı. Hani atanla tutanın iyi olacak lafı var ya, o bu maçta yine kendini gösterdi. Uğurcan'ın kurtardığı çok net iki tane gol pozisyonu var. Ama sonuç olarak Trabzonspor belki de baktığında rakibini yendi. Hatayspor'u mağlup etti. Şimdi de Altay deplasmanına gidiyor. Senin de görüşlerini alalım abi.
Yani çok konuşacak bir şey yok. Altay 10 maçtır kazanamıyor.
Hı hı.
Arada beraberlikler falan var. Hani hatta bunlardan bir tanesi Galatasaray deplasmanı iyi de oynamıştı ama 10 maçtır kazanamayan bir takım. Bir de son işte bilmem 40 maçtır bir tane mağlubiyet olan bir takımdan bahsediyoruz.
Evet.
Trabzonspor'un yeneceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani Trabzonspor'un takılacağı maçlar olacaktır mutlaka demiştik. Antalya'yı bilmiştik ama bu maç o maçlardan değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Trabzon'dan kim alınır? Forvet'te hem Cornelius hem Djaniny. İkisi de skora katkı yapıyor. Bir de artık suskun orta sahamız Bakasetas'tan bir skor bekliyoruz yani bu hafta.
Hı hı. Abi Bakasetas sakatlıktan yeni çıktı biliyorsun. Bir önceki Antalya maçında iyi değildi. Yani oyunda neredeyse yok gibiydi. Ama Hatayspor maçında etkiliydi. Ömür'de olmadığı için sağ açık oynadı. Sağ açık oynamasına rağmen oyuna katkı sağladı. Şimdi önümüzdeki bu Altay maçında daha da iyi olacaktır. Hele ki Ömür sağ açık, Bakasetas kendi yerine dönerse o maça skor anlamında da katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Kesinlikle abi.
Ve bir sonraki maçımız Sivasspor Rize karşılaşması. Rize malum kendi evinde galip geliyor, iyi durumda diyoruz kaç haftadır ve zaten son 4 kendi evindeki 4 maçında kazandı. Ama bunun karşılığında deplasmanda 8 haftada 0 galibiyet. Yani bu sezon ligde deplasmanda hiç galip gelemedi ve Sivasspor deplasmanına çıkıyor. Sivas'ta malum son haftaların formda takımı. Senin de görüşlerini alalım abi.
Yani iç sahadaki performansı olmasa şu an Çaykur Rize için herkes çizgiyi çekmişti yani küme düştü diye. Yani gerçekten lige tutunuyor böyle hani dört kolla lige tutunuyor kendi sahasında.
Aynen öyle. Aynen. Hı hı.
Bu hafta da Malatya'yı yendiler ki Malatya küme düşme hattındaki en büyük rakiplerinden biri.
Hı hı.
Çok ne diyelim böyle tam nokta atışı bir galibiyet oldu yani hani 6 puanlık maçtı. Yani o yüzden maçın işte Sivas'ta olması, Sivasspor'un formda olması ki biz bu hafta Sivasspor'un takılabileceği ihtimal üzerinde konuşuyorduk.
Evet.
Ya gerçi şimdi açık konuşmak gerekirse ama Sivas o maçı yendi deplasmanda Kasımpaşa'yı 3-1 yendi ama Kasımpaşa maça daha iyiydi.
Hı hı. Hı hı.
Hatta öne de geçmişti.
Yani ikinci yarının başında Sivas'ta Faysal Fajr'ın bir frikik golü var. Bunu herkes izlesin hakikaten yani acayip bir gol.
Evet, çok güzel bir gol.
Çok güzel bir gol. Ama hani ben genel itibariyle baktığımız zaman Kasımpaşa'nın orada bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Sivasspor kendisi aslında Rize'ye maç vermeyecektir. Hem de burada da gene her mevkiden birer kişi aldık. Şimdi bir kişinin üstünde duracağız yani. Defansta kalede Ali Şaşal, defansta Gutas, forvet Yatabare. Şimdi orta sahada Kerem Atakan kim? Belki insanlar bunu merak ediyordur. Bunun üstünde biraz duralım istersen.
Evet. Gradel dururken nereden çıktı bu Kerem Atakan?
Faysal Fajr nerede? Gradel nerede? Pedro Henrique var. Gerçi Pedro Henrique bu hafta cezalı.
O evet. Aynen o cezalı.
Ama yani hani baktığın zaman Kerem Atakan kim? Şimdi 4 milyon euro. Bir kere bedava.
Evet.
Hani <laughs> baktığın zaman.
Evet. Evet.
İkincisi son 3 maçtır oynuyor.
Evet. Ve bir golü var.
Ve bir golü var. Yani bu yüzden hani biz bu haftada Kerem Atakan'ı bu hani hep böyle her hafta birilerinin sürpriz olabilir. İşte bunun üstüne düşün diyoruz ya. Bu haftaki sürprizimiz de Kerem Atakan yani.
Evet.
Onu söyleyelim.
Evet, evet. Çok da iyi futbol oynuyor. Genç bir arkadaşımız. Gol attı. Son maçta da yine pozisyonların içerisinde var kendisi. Gol atma ihtimali, asist yapma ihtimali olan bir isim. Sivasspor'da malum Rize karşısında net bir galibiyet alacaktır bu hafta diye düşünüyoruz. Az önce Trabzonspor'dayken şunu söyleyecektim, unuttum. Şimdi Trabzonspor'dan mesela defans ve kaleci önermedik. Çünkü bu hafta defans ve kaleci hattında önerilecek takımlar biraz daha fazla. Sivasspor bunlardan bir tanesi. Az önce Başakşehir vardı, Antalya vardı.
Yani.
Hani defans ve kaleci anlamında bu üç takım daha öncelikli tercih edilebilir bu hafta.
Evet abi. Devam edelim.
Ve bu haftanın belki de oturulup izlenilesi maçlarından bir tanesi, nadir maçlarından bir tanesi diyeyim. Hatay Konyaspor maçı. Trabzonspor'un ardından o yarışın içerisinde olan iki takımdan ikisi bunlar. Üç takımdan ikisi diyeyim. Bir de Alanya var. Çok keyifli bir maç olacak bence. Ben şahsen bu maçtan uzak durun yazardım altına. Ama sen burada görüşün biraz daha farklı. O yüzden senin görüşlerini alalım abi.
Ben de bu maçta ağır olarak böyle bayağı ağır olarak Hatay tarafındayım.
Hı hı.
Senin dediğin gibi evet Konya çok iyi durumda, çok fit durumda. Bu hafta da Antalyaspor'u 1-0 yendi ama Antalyaspor'u çok da iyi oynayarak yenmedi ve Konya'da bir böyle sendeleme var gibi. Futbol olarak söylüyorum bunu. Skor olarak söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hatayspor'da yenilse de yense de kendi futbolunu oynuyor. Farklı varyasyonlar deniyor Ömer Erdoğan.
Hı hı.
Ona rağmen takımın hiçbirine sırıtmıyor yani.
Hı hı.
Yeniliyor. Tabii ki yenilecek ama gerçekten diri bir takım, iyi bir takım Hatayspor.
Hı hı.
Ben bu maçta kendi sahasında destekle de Konyaspor karşısında galip geleceğini düşünüyorum ki Kaleci almadık çünkü Çikalişi ve Serdar Gürler olay durumları var. Onların ne yapacağı belli olmuyor. 3 haftadır gol atmıyorlar ama bazen çıkıp ikişer üçer tane atabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden ama defansa Adekugbe'ye yer verdik çünkü hücuma destek veriyor. Orta sahada Ribeiro var.
Hı hı.
Saba Lobjanidze'ye yer vermiyorum. Çünkü Saba bu hafta da 45. dakikadan sonra oyundan çıktı ve hani o üretkenliğini son birkaç maçta kaybetti. Bir form düşüklüğü var.
Evet, evet.
Çok pahalı. 10,5 milyon euro mu ne öyle bir şey. Yani o kadar parayla şu anda kadroyu kuramıyoruz.
Hı hı.
Ama Mame Diouf formda, Mame Diouf form tuttu tekrardan. Eski günlerine döndü. Mame Diouf'a yer verdik yani.
Abi Sabah'la ilgili iyi bir noktaya değindin. Trabzonspor maçında kaptırdığı bir topun sonucunda gol yedi Hatayspor ve 45'te de oyundan aldı hoca. Dediğin gibi çok etkili değildi. Belki bu maça Sabah çıkmayabilir bile ilk 11'de. Yani yerine farklı tercihler bile yapılabilir.
Ben tam onu diyecektim hani hatta biraz önce de sonra da vazgeçtim söylemekten. Ben bu maçta da ilk 11 çıkmayacağını düşünüyorum yani Sabah'ın.
Evet, katılıyorum bu görüşüne.
Senin gibi yani.
Bu da önemli bir detay. İzleyen arkadaşlar bunu göz önünde bulundursunlar. Ve Antep Alanya. Antep sanki Rize gibi abi. Kendi sahasında çok daha farklı deplasmandan. Yine kendi sahasında oynayacağı bir maç.
Ya Antep beğenmiyorum. Antep Fenerbahçe yendi de beğenmedim Antep'i. Yani sırf böyle bireysel hatadan Fenerbahçe 3 tane gol yedi Antep'ten.
Hı hı.
Zaten Alanya'yla ilgili düşüncelerimiz de belli. Hani bunu seninle de konuşmuştuk.
Evet.
Artık ben mesela bu hafta Alanya Adana Demir maçında herkes Alanya'nın geçtiğimiz hafta Malatya altından attığı için Adana Demir'i yeneceğini falan söylerken biz net bir şekilde seninle buradaki önceki yayınımızı açıp bakabilirler. Adana Demir'in daha önde olduğunu söylemiştik. Yani maçı birisi kazanacaksa Adana Demir kazanacak demiştik.
Kesinlikle.
Rahat da bir galibiyet aldı Adana Demir Alanya deplasmanında.
Evet.
Bu maçta da biraz önce senin dediğin gibi Gaziantep'in etkili iç saha performansından dolayı yani kötü oynuyor dedim ama kendi sahasında Rize gibi yani bir şekilde maçı kazanmayı beceriyorlar.
Evet.
O yüzden Gaziantep'i önde gördük. Şimdi Gaziantep'ten kim alır? Hani Maxim yok. Maxim oynayıp oynamayacağı belli değil.
Hı hı.
Savunma hattında zaten yok Kitsios'u yok Kolkır'ı, bunlar da artık hücuma destek vermiyor Antep'te. Erol Bulut'un sisteminde bu oyuncuların hücum gücü yüksek olan defans oyuncuları olma özelliği gitti.
Hı hı. Hı hı.
Biz de ne yaptık? İşte Figueiredo var şu an forvette. Biraz daha formda. Fiyat da uygun.
Muhammed de yok bu arada. Forvet'te Muhammed de yok.
Muhammed de yok. Yani Muhammed olsa ben gene Muhammed'e yer vermezdim. Çünkü Muhammed de çok pahalı.
Evet, doğru.
10 mu 10,5 mu öyle bir şey. O yüzden tek alınacak oyuncu olarak Figueiredo'yu gördük ve Alanya'dan da kimseye yer vermedik. Yani hiç Alanya'nın bu maçta ben çok etkili olacağını düşünmüyorum.
Ben de katılıyorum abi. Bu maça da çok öyle girmeye de gerek yok gibi de duruyor. Çünkü Gaziantep'te sosyallik oyunu açısından Figueiredo dışında böyle şu isim diyeceğiniz bir isim yok. Çok sürpriz isimler çıkıyor ortaya. O nedenle Figueiredo'yu alırsanız alabilirsiniz. Onun dışında çok da böyle ya şu isim olur diyemiyoruz güvenli bir şekilde. O nedenle uzakta durulabilir yani.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Ve asıl uzak durun diyeceğimiz maça geldik. Karagümrük Fenerbahçe.
Kapat, kapat.
Karagümrük <laughs> Fenerbahçe'yi bu akşam izledik malum. Yani kötü bir oyunu vardı. Hele ki ikinci yarıda. Beşiktaş'a gel bu beraberliği al der gibi bir oyunu vardı yani Fenerbahçe'nin. Ben şahsen beğenmedim. Karagümrük'te de Volkan Demirel ilk maçında galip geldi. Ama Karagümrük çok böyle o ilk haftalardaki hani Farioli'nin olduğu zamandaki oyunu çok oynuyor mu tartışılır bu. Zaten Farioli varken de oynamıyordu bunu. Zaten gitti. O yüzden bu maç ne olur, nasıl gider, kim kazanır çok kestiremiyoruz gibi bir durum var yani.
Şimdi birincisi senin dediğin gibi Fenerbahçe'de Vitor Pereira ne olacak? Soru bir.
Evet. Evet.
İkincisi takım içerisindeki dengeler ne durumda olacak? Artık Mesut Özil, İrfan Can Kahveci bunlar kazan kaldırırlar.
Hı hı.
Üçüncüsü dediğin gibi Karagümrük de belirsiz bir soru işareti. Yani Volkan Demirel geldi ya, yani şimdi Göztepe maçında Volkan Demirel şöyle taktik yaptı, böyle taktik yaptı, Karagümrük mükemmel oynadı, galip geldi değil. Ki zaten öyle bir şey beklemeye hakkımız da yok.
Hayır. Göztepe'nin kaçırdığı çok net pozisyonlar var yani maçta.
Var. Aynen işte. Hani onun için dedim. Bir de bir şey daha var. Abi felaket derecede fırtına, soğuk bekleniyor ve maç Olimpiyat stadında. Çarşamba günü.
<chuckles> Bu da çok çok kritik tabii.
Bak yani ben şu an Olimpiyat stadında benim evim, hani anlattım, her zaman söylüyorum, 5 dakika mesafe.
Evet, yakınsın.
Yani tam Başakşehir Fatih Terim Stadı ile Olimpiyat Stadı'nın arasındayım ben şu anda ev olarak.
Hı hı.
Yani burada göz gözü görmüyor fırtınadan yani hani bu orada maç oynanmaz. O yüzden hani kimin ne olacağı belli değil.
<chuckles>
Biz hiç kimseye tavsiye etmeyeceğiz burada.
Evet, aynen. Bu maçtan uzak durun diyoruz bu hafta. Ve Malatya Kayseri maçı. Biraz önce arada sözü de geçmişti Malatya'nın. Hatta hocasının da sözü geçmişti. Çok hoşlanmadığımız hocalardan bir tanesi. Ama artık hani bu hafta kendi sahasında Kayseri karşısında galip gelir diye düşünüyorum. Senin de görüşlerini alalım abi.
Şu maç çok rekabetçi bir maç aslında. Hani şey için söylemiyorum.
Evet.
Malatya ile Kayseri arasında yıllardan gelen bir rekabet vardır.
Hı hı.
Hani Malatya, Sivas, Kayseri bunlar birbirlerine çok hoşlanmazlar. Elazığ falan.
Hı hı.
Gerçi Elazığ artık gitti aşağılarda da. Şimdi Malatya'nın 3 puana ihtiyacı var. Böyle hani hem de öyle böyle değil artık. Cayır cayır yanıyor artık son noktalar.
Evet.
Zaten eğer Sumudica kalırsa şu maça kadar, ki şu maç Perşembe günü saat 5'te.
Hı hı.
Sumudica bu maça kadar kalırsa bu maç son şansı. Kazandı kazandı, yoksa gitti.
Kayseri de bu hafta mesela biz favori olarak görüyorduk kendi sahasında ama berabere kaldı biliyorsun. Galip gelemedi Kayseri.
Evet.
Hani biz kesin kazanır diye düşünüyorduk aslında Gaziantep maçında.
Evet.
Yani tatsız maç oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ben onun için Malatya'nın artık o reaksiyonu gösterip hani bir tek bir de kendi sahasında çok büyük tepkiler de var çünkü takıma, hocaya, başkana, yönetime, herkese.
Hı hı. Hı hı.
Galip geleceğini düşünüyorum. Orta sahada Münir var. Münir hareketli gene son zamanlarda biraz daha takımın ataklarının içerisinde yer almaya başladı. Ben biraz Malatyaspor'u yakından takip ediyorum. Sen biliyorsun yani.
Evet. Evet abi.
Bir de forvet hattında Adem Büyük mü Tetteh mi arasında kaldık. Tetteh'e yer verdik. Tetteh biraz daha şu an dinç durumda.
Hı hı.
Çünkü Şumudica mesela bu maçta çok enteresandı. Rize maçında sadece tek bir oyuncu değişikliği yaptı. O da 89'da.
Ya şey mesajı veriyor işte yani. Hoca benim elimde topçu yok mesajı veriyor. Kendi aklınca.
Aynen öyle. Yani ben 11 kişi çıkarttım ama oyuncu değiştiremiyorum diye. Çünkü hani değiştirdiği şeyi de sadece 89. dakikada değiştirdi. Hani öyle atıyorum 50'de 60'ta oyuna müdahale ediyorum diyor. Ya bir kişi var ne yapayım diyor. Resmen mesaj veriyor şu anda yönetime.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Tamam böyle yapıyor da bu takıma nasıl idman yaptırıyor bu hoca? Ya bu futbolcularla nasıl ne diyor o futbolculara? Nasıl idman yaptırıyor?
Hiçbir şey yaptıramıyor. Ben sana o kadar.
Abi transfer lazım demek, bu topçuları göndereceksin demek. Bunlar gidecekse nasıl idman yapıyor bunlar? Nasıl maça çıkıyor? Nasıl hazırlanıyor? Burada yönetim ne yapıyor? Yani başkan ne yapıyor? İzlemiyor mu abi bu takımı?
Şimdi futbolcu kesimi böyle hakaret edilerek işte böyle hani sen kötüsün diyerek gaza gelen bir tarz insanlar değil bunlar.
Ya zaten kolay değil ki ben de gelmem abi.
Böyle
Mesela bana kötü çalışıyorsun, seni kovacağım diyorsun 3 ay sonra. Benden nasıl performans bekleyeceksin ki o zaman?
aynen öyle. Hani biraz motivasyon daha farklı yapması lazım. Şumudica da öyle bir adam değil zaten biliyorsun yani hani.
Hı hı, hı hı.
Şumudica hiçbir zaman suçlu değil. Hiçbir zaman yanlış taktik uygulamaz. Her zaman hakemlerin hakkını yer.
Aynen. O kral.
Yönetim transfer yapmaz. Oyuncular top oynamaz.
Ama kazanırken de ondan dolayı kazanılır.
Yani
Onun taktikleri, üstün bilgisi.
ben sahanın kenarında göbek attığını biliyorum rakip tribünün önünde yani hani. Ya yani bu tarz adamlar hakikaten ya artık para kazanmamalı, bu ülkede iş yapmamalı ya.
<chuckles> Aynen.
Ya sen bak çok samimi söyleyeyim mi ya? Hani abartıyor falan diyeceksin belki. Ya bu adamlar kazanacağına gene o Mesut Bakkal'a falan devam etsin yani. Bak samimi söylüyorum yani. En azından para yurt dışına gitmez ya. Mesut Bakkal kaç para alıyordur?
Ya
Bu adam kaç para alır yani?
abi Beşiktaş'ta Önder Karaveli. Hadi Beşiktaş büyük takım. Yani sabredemez. Yani Önder Karaveli 2 maç kaybetsin zaten gider. Abi Malatya 5 maç kaybetse ne olur gözüne gideyim ya. Şumudica geldiğinde de zaten kaybediyorsun yani.
Evet. Yok. İki beraberliği var son 10 maçta ya. Bir ilk iki maçını kazandı.
Ya
Ondan sonra galibiyeti yok yani.
İşte yani anlamıyorum. Ben bunu çözemiyorum. Hepsi için geçerli. Şimdi Kasımpaşa Hakan Kutlu'yu gönderdi. Ondan önceki kimdi şu an unuttum. Onu gönderdi. Yani ne bekliyor ki Kasımpaşa? Yani ne yapacak? 5 maç üst üste galip mi gelecek? Zaten 2 kazanacaksın, 1 kaybedeceksin. Önemli olan oyun ne? Ortada bir oyun var mı? Takım bir şey üretiyor mu? Ona bak ya.
Kasımpaşa'da Fuat Çapa sesleri diye başladım ben. <laughs>
<laughs> Neyse çok uzattık bu maçı. Hoca bu Şumudika'ya gelince abi her türlü bak prim yapıyor bu hoca. Biz bile çok konuşuyoruz yani. Seytan selam demiş. Mehmet Bozkurt da bu maç çok zor maç demiş. Uzak durun demiş bu maçtan.
Fener'in maçı olabilir o.
Ali Çaylı emeklerinize sağlık, iyi akşamlar demiş. Eyvallah, teşekkür ettik. Abi Beşiktaş Göztepe haftanın son maçı 18. haftanın ve belki de aslında hani en net galibiyet alınabilecek maçların başına geliyor diyebilirim yani.
Yani şöyle futbol listesini açıp Beşiktaş'tan istediğinizi seçebilirsiniz. Öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Evet aynen.
Göztepe çok iyi durumda değil. Beşiktaş gene biraz form tuttu. Yeni hoca açıklanır açıklanmaz bilmiyorum. Ama ister açıklansın ister açıklanmasın Beşiktaş'ın çok net bir galibiyet alacağını düşünüyoruz. Biz buraya işte alternatifli kadrolar, alternatifli isimler yazdık.
Aynen.
İşte Rıdvan ya da Serdar'ı alabilirsiniz.
Hı hı.
İşte Can ya da Oğuzhan'ı alabilirsiniz ki Oğuzhan aslında sen de yayından önce de konuştuk.
Hı hı.
Oğuzhan bu hafta belki 11 başlayabilir. Oradan bir farkındalık da olabilir.
Evet.
İşte Batshuayi, yok ben Batshuayi demiyorum, Larin'i alırım. Şurada Ghezzal'a yer vermemişiz. Yani mesela hani ki bilerek vermemişiz dersen onu demek istiyorum.
Evet. Evet.
İstediğinizi yazabilirsiniz ama Beşiktaş bu haftanın bankosudur yani.
Ya burada Rıdvan net oynayacak. Onu hani yazabilirsiniz. Ekstra hani defans hattına ben gol yemez diyorum Beşiktaş. İkinciyi yazacağım diyorsanız Serdar'ı yazdık. Hem düşük bütçeli hem de iyi futbol oynuyor. Öne de çıkıyor. Yani dikine pasları da var. Uzun pasları da var. Asist yapma ihtimali de var Serdar'ın. Oynayacağını düşünüyoruz. Ama hani çıkar da Vida Wellington oynatırsa onu da bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle Serdar'la çıkacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi abartıyor diyebilirsin. Beşiktaş bugün belki de Necip sakatlanmasaydı, Serdar oyuna girmeseydi Beşiktaş belki yenilecekti bugün.
Olabilir. Dediğin gibi.
Bak yani yedekte orijinal işte stoperler varken konuştuğumuz gibi senle de hani gidip de Necip'i oynattı orada ki Fenerbahçe ilk yarı daha iyiydi. Sonra Necip sakatlandı.
Hı hı.
Serdar girdi oyuna. Beşiktaş'ın savunma hattı daha toparladı. Evet öyle net pozisyonu kesmedi falan, ona bir şey demiyorum. Ama Necip'te hep hata yapma şeyi var. Riski var ki koskoca Vida'nın nasıl bir hata yaptığını gördün yani maçta. Beşiktaş 2 gol yedi. 2 gol de gol değil. Biri penaltı.
Evet.
Biri de Vida'nın yaptığı böyle akıl almaz hata yani, öyle topa mı vurulur?
Hata. Vida'nın asisti ya da hani öyle söyleyeyim.
Asist. Aynen öyle yani. Hani
Sosyallikten bir 3-5 puan gelmesi lazım yani.
kesinlikle yani bir de hatta bir tane daha pozisyon var Fenerbahçe'nin gene Ersin çıkıyor gene gidiyor ileri doğru da orada Can hayatının faulünü yaptı şeye.
Evet. Evet, doğru.
Crespo'ya.
Rossi'ye. Doğru, Crespo'ya pardon. Rossi.
Crespo onu geçip yoksa kaleye vursa gol olacak. Samimi söylüyorum gol olacak.
Aynen aynen. Aynen öyle. Abi Ali Çaylı Fatih Doğan'ın bu haftaki direkt kaptanını istiyorum demiş ama ben anlayamadım. Sen anlarsın bu tür şeyleri.
Şimdi şey diyor, benim bu haftaki kaptanım kim diyor. Kaptan önerim kim diyor. Ben de Başakşehir'den Okaka diyorum.
Evet. Şimdi oraya geldik. Kaptan önerilerimiz kimler? Abi sen Okaka diyorsun ama Başakşehir'den buraya Chadli'yi aldık.
Şunun için onu da söyleyeyim. Bundan sonra iki tane de kadro önerisi vereceğiz ya.
Evet.
O kadro önerisinde Okaka'yı yazdık bilerek. Ama burada forvet hattında şimdi bak bir sürü forvet görüyorsun şu anda.
Hı hı.
4 tane forvet görüyorsun.
Aynen öyle.
O yüzden Okaka'nın resmini buraya koymadık. Bir tane de farklı olsun diye aynı takımdan Chadli'ye yer verdik.
Çok doğru. Burada şimdi şöyle bir şey var. Trabzonspor'da bu ikiliyi birlikte aldık. Çünkü her ikisi de gol atıyor. Aşağı yukarı oynanan her maçta. Biri gol atsa diğeri asist yapıyor. O nedenle her ikisi de tercih edilebilir. İkisinden biri de olabilir. Sivasspor'da Yatabare son haftalarda goller atıyor ve Sivas Pedro Henrique yok, eksik. Sivas'ın attığı gollerin içerisinde Yatabare kesin oluyor ve galip gelecek diye düşünüyoruz. O nedenle Yatabare. Beşiktaş'ta malum Batshuayi. Yani bu haftanın belki de tüm kadrolarında olacak olan ismidir Batshuayi. Kaptan olarak alınabilir diyoruz. Bu arada Ali Çaylı vallahi çok teşekkürler demiş. Adamsın demiş. Bunu sana dedi büyük ihtimalle.
Yok sana da demiştir ya sen de ya.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Peki abi o zaman 18. haftanın maçlarını değerlendirdik. Şimdi iki ayrı kadro önerimizle devam ediyor olacağız yayınlarımıza. Bizi takip edin diyoruz. Teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederiz abi.
Az sonraki yayınlarımıza bekliyoruz herkesi.
Eyvallah.
Bu arada tabii ki kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.
Yani artık.